Gösterelim, biz gösterelim. Göreve başladığımızda Keşan'da bir kadın kooperatifimiz yokken bugün iki tane kadın kooperatifimiz var. Valiliğimizin büyük destekleri, belediyemizin girişimleri ve kadınlarımızın çabasıyla bugün iki kadın kooperatifimizin bir tanesinin ürettiği ürünleri size hem tanıtacağız hem de bir başarı hikayesinin inşallah başlangıcını hep birlikte anlatacağız. Emek Kadından Sepet Hasırdan projesi kapsamında kurulan KESKÜP yurt içi ve yurt dışı satışları ile her geçen gün büyüyecek. Kadınlarımız Keşan'ımıza değer katmaya devam ederken Nisan ayından itibaren üretim ve satışlarını sürdüren kooperatifimiz bugün ilk kez şehir dışından sipariş almış oldu. Bu doğal bir sipariş, organik bir sipariş. Yani tamamen satın almayı yapan kişinin kendi talebiyle oluşan bir sipariş. Kayseri'den alınan bu sipariş bir internet sitesi üzerinden de satılmaya devam edilecek. Aslında burada kooperatifimiz üretici pozisyonuna geçmiş oluyor. Toplamda 140 tane ürün satışı yapılıyor bugün. Kooperatiflerimizde onlarca kadınımızın üretime dahil olmasını temenni ediyoruz. Daha da bu halkanın büyümesini ve kadınlarımızın daha fazla katkı vermesini gönülden, canı gönülden istiyoruz. Keşan'ımızın kadınları çalışkandır. Ekonomiye can vermek için de emek sarf etmeye de gönüllü olduklarını biliyoruz aslında. Sanatsal işler anlamında da iyi şeyler çıkabiliyor. Kitlesel üretimden artık el üretimine, ev üretimine, işte yabancı dildeki adıyla İngilizce adıyla handmade ürünler daha fazla ilgi görür oldu. Kitlesel üretimin sadece ihtiyacı karşılayan ama bireysel üretimin daha kişisel boyutlu bir üretim olmasından dolayı daha sanatsal taraflarının olduğunu artık tüm dünya fark etti ve butikleşme anlamında her sektör bir dönüşüm, değişim yaşıyor. Bugün burada aslında butik üretimin küçük bir kitlesel üretimle nasıl rekabet edebileceği konusunda da bir örnek vermiş oluyoruz. Bu anlamda ben tekrardan kutluyorum ve birlikte güzel işler başaracağımızdan hiç kuşkumuz olmadığını belirtmek istiyorum.
Proje olarak başladığımız bu yolculuğumuz 29 Mart 2021 tarihinde kooperatife dönüştü. 7 öğretmen arkadaş olarak Keşan Sepetçi Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi olarak KESKÜP adıyla kurulduk. Bugün ilk yurt içi kargomuzu gönderiyoruz Kayseri'ye. Sayın Funda Yıldırım ve Ali Yıldırım Beyefendi siparişlerini vermişlerdi. Bizim ürünlerimizin Trendyol'da ve yurt dışında satılacağını belirttiler. Çok mutluyuz. Heyecanımızı sizlerle de paylaşmak, mutluluğumuzu Ve yapacaklarımıza ortak olmanızı istedik. Tamamıyla onlara destek amacıyla kurulmuş bir projeydi. Onlara da destek olabildiğimiz için çok mutluyuz. Onlara da yardımcı olabiliyoruz.
Keşan'dan başka kadınlarımız buna ilgi duyarlarsa, biz de olmak istiyoruz derlerse ne yapmaları lazım? Kimle görüşecekler, nereye gelecekler?
Bizler KESKÜP'e gelebilirler. Tabii ki burada sosyal hizmet binasında kursiyerlerimiz, ara ara kurslarımız açılıyor. Halk eğitimi ve iş kurum kursları. Onlarda yardımcı olabiliriz. Şu dönemde de gelseler arkadaşlarımız her zaman gösterebilirler. Biz elimizden geldiğince kursiyerlerimiz de hatta bunlarla ilgili artık çıraklığı bitirdiler. Bayağı bir öğrendiler. Çünkü süreç 2 ayı geçti birçoğunda. Hepsi gayet güzel yapabiliyorlar. O yüzden öğretebiliriz hepimiz.
Evet, yani şimdi bu ürünler Kayseri'ye giderken gönül ister ki Keşan'dan, Edirne'den, Trakya'dan da farklı girişimciler bu ürünleri hem geleneksel pazarlama kendi dükkanlarında hem de online dijital pazarda sunabilirler. Onlar da buraya gelip ürün alıp online mağazaları varsa orada bunları satmayı deneyebilirler.
Elbette. Satış. Evet.
Bu ürünleri stoklu tutmazlar. Şehir dışına alırken bu ürünü belli bir miktarda almanız lazım ki kargo parası aldığınız ürünü karşılasın. Ama burada yerleşik olan girişimciler bu ürünlerin stoğunu tutmadan ürünleri internet ortamına koyup sipariş aldıktan sonra buraya ürettirme imkanları olur.
Aynen, aynen.
Bu da bir avantajdır girişimci için. Bu fırsatları değerlendirecek arkadaşlarımızı, girişimcilerimizi de buraya ayrıca bekleriz.